Merhaba İşte T V izleyicileri. Yeni bir ürünle daha karşınızdayız. Ürünümüz Baff'ın Option Switch'i. Option Switch ne işe yarar diye düş-, düşündüğümüzde merkez sistemlerde ilave olarak uydu izlemek istiyorsak santralimize artı bir giriş yoksa, e, bu switch'i kullanıyoruz. Bu switch örnek şöyle yapabiliriz. E, apartman sistemimizde iki tane çanağımız var. Bir tanesi TürkSat, bir tanesi Hotbird. Ama biz aynı zamanda Eutelsat'ı, yani Digiturk kanallarını veya Astra ya da Sirius kanallarını izlemek istiyoruz. Bunun için, e, ilave üçüncü anteni, e, taktığımızda bu switch'imizin üzerinde bulunan, şöyle switch'imizi yakından gösterelim. E, L M B bir, bir numaralı girişine, e, merkez sistemimizden gelen kabloyu bağlıyoruz. Buradan, e, TürkSat ve Hotbird'ümüz switch'imize giriyor. iki numaralı çıkışından da ilave ettiğimiz üçüncü anteni, örnek Astra uydusunu diye düşünelim. Astra uydusunun bağlantısını yapıyoruz. R yazan ortadaki çıkıştan da uydu alıcımıza, e, bağlantısını yapıyoruz. E, uydu alıcımızın ayar DiSEqC bölümüne geldiğimizde A girişinden TürkSat'ı, B girişinden Hotbird'ü, C girişinden de Astra uydusunu görebiliyoruz. Dolayısıyla ilave bir kablo çekmeden ya da herhangi bir kablo uydu alıcımıza çıkarıp takmadan bu şekilde kullanabiliyoruz. Şimdilik, e, switch'imizde anlatacak, ilgili anlatacaklarımız bu kadar. E, başka bir videoda görüşmek üzere. İyi günler.